Düzce Üniversitesi Araştırma ve Uygulama Hastanesi'nde tedavi gören Fermiye Kara pazar günü sabah saatlerinde vefat etti. Koronavirüs şüphesiyle hastaneye kaldırılan yaşlı kadının ölüm nedenini kronik solunum yetmezliğine bağlı olarak gerçekleştiği öğrenildi. Düzce Üniversitesi Hastanesi'nde hayatını kaybeden Fermiye Kara'nın koronavirüs salgını nedeniyle yaşamını yitiren kişilere uygulanan cenaze işlemlerinin aynısı uygulandı ve tabut ile toprağa bırakıldı. Düzce merkeze bağlı Boğaziçi bölgesinde yapılan defin işlemi esnasında sosyal mesafeye azami dikkat gösterilirken mezarlığa çok az kişinin alındığı görüldü.